Selamlar arkadaşlar, ben Çınar Tekin. Granny'nin en sevdiği YouTuber. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bir oyun oynayacağız işte ya. Bir oyun oynayacağız. Oynayacağız. Oynayacağız arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün korku oyunu oynuyoruz. Şimdi bugün Granny iki oynuyoruz. Granny ikiyi bugün oyun. Granny iki oynayacağız. Granny iki orijinal. Bakın. Ya arkadaşlar, ben bu zamana kadar Granny bir videosu çektiğim için yani bir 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 sikimi kemir oldum. Artık yani Granny birden bıktım. Yani kar Çınar kardeşiniz artık bir, iki, üç, dört böyle gidecek. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın birader. Arkadaşlar kedi kamerayı bozdu da hemen bir düzelteyim. Nasıl gözüküyorum? Kamera düzgün gösteriyor mu? Kamera bok gibi gösteriyor ama. Evet. Devam ediyoruz. Ya o kamerayı bir an anlayamadım arkadaşlar. Oyun gösteriyor mu? Oyun gösteriyor mu? Mesela gösteriyor. Evet, devam ediyoruz. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Kameram güzel gösteriyor mu? Tamam, güzel gösteriyor. Tamam, şimdi Granny ikiye devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar oyunda hemen gelme evladı.
Ses biraz yükseltelim. Gitti mi? Gitti mi? Oğlum. Saklan. Tamam, saklamak için R'ye basıyoruz. Door lock. Bu ne? Ananın amı yu, ananın amı yu, ananın. Sikerim I see you na. Tamam, sorun yok. İlk günün hiçbir günahı yok. Tamam, sıkıntı yok. İkinci günün hiçbir günahı olmaz. Da bu niye oynamıyor? Arkadaşlar bir dakika. Oyunu hemen bir düzelteyim, geri döneceğim. Geldim arkadaşlar. Ya niye böyle oldu anlamadım. Şimdi oyunu baştan oynayacağız. Yarrak gibi ses var ha. Pratik modda bakalım öleceğiz mi? Granny versus ne bu? Grandma herhalde. Yarrak gibi uyandık ya. Odunun üstünde yatıyoruz arkadaşlar. Bakın ya. Ya piçin her yerde kamerası var. Ananın amı yuh. Zikozu çiğten yuh. Gel lan şunun altına. Şerefsiz. Gelmiyor. Bak ya, we play diyor. Oyun oynayalım. Hadi gel oynayalım aşkım. Ananı sikeyim. Büyük baba git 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 git. Ananı. Altıma sıçtım. Altıma. Hayır hayır. Lan bana baktı. Yakalamız. Ne bekliyorsun oğlum, gitsene. Yarram hiç. Sikinde değil ha öyle.
Gitti mi? Gitti mi? Gitti mi? Gitti mi? Çıkıyorum arkadaşlar. Kol orada gözüktü daha demin görenler için. Oho! Kudum. Ne oluyor? Allah'ım. Siktimin belalı kameralarını kurum. Amına koyayım. Siktir. Granny, Granny, Granny hemen buluyor. Granny hemen buluyor. Bu kör lan. Gözleri nerede bunun? Kendine pompacı bulmuş. Lan siktir git bacaklarım. Bunlar mal mı? Büyük babam mal herhalde. Ne bakıyorsun lan? Evet, gene kaçamadık. Sıkıntı yok, böyle ölürüz. Arkadaşlar, Granny tamam. Ben bir de korku oyunu oynayacağım. Korku oyunları Yandex. Yandex'ten oynayacağım. Çevrilmiş korku oyunları. Arkadaşlar. Schoolboy Runaway.